Merhaba değerli Medyaskop izleyicileri, bu hafta farklı açıda yine Seren Selvin Korkmaz'la beraber gündemi yorumlayacağız. Biliyorsunuz geçtiğimiz haftalarda İBB'ye kayyum atamaları, e, tartışmaları sıklıkla döndü. Bu hafta da bu tartışma tekrar siyasetin gündemine geldi. Süleyman Soylu'nun açıklamalarıyla gündeme gelen, e, Tayyip Erdoğan'ın suçlamalarıyla büyüyen, e, daha sonrasında ise Devlet Bahçeli'nin iki haftadır TBMM grubunda yaptığı açıklamalar var. Ee, geçtiğimiz hafta e, Devlet Bahçeli bu açıklamayı yapmış. E, bu e, bu haftada yine bu e, suçlamaları güçlendirmiş. İBB'ye kayyum atanması tartışmasının daha güçlü şekilde ele alınması gerektiğini ifade etmişti. E, evet Seren ne diyorsun bu e, kayyum ataması tartışmalarını İBB İmamoğlu'nun hedef haline getirilmesine? Şimdi Türkiye tabii bir kayyumlar rejimi haline geldi e, baktığımızda üniversiteden tutalım Boğaziçi Üniversitesi'nden e, belediyelere kadar e, daha önce hedefe belediyelerinde bunları görüyorduk bir kayyum pratiği artık e, neredeyse e, normal haline geldi Türkiye'de esas biraz buradan bakmak lazım çünkü e, sıklıkla ifade ettiğim bir şey var e, Türkiye'de bugün geldiğimiz nokta aslında sinsi bir otoriterleşme süreci ama bu ...otoriterlik yerleşirken bazı konulara müsamaha gösterildi Türkiye'de. Yani yeterli tepki verilemedi. Hani e, tam olarak otoriterlik yerleşmeden, işte basın medya özgürlüğü bu kadar e, aslında... E, ...bir şekilde baskı altına alınmadan e, Türkiye'de belli ölçülerde, belli alanlar e, kısıtlanmaya başladı. Belediyeler bunlardan biriydi, HDP belediyeleri bunlardan biriydi. Dolayısıyla bunlara verilen tavizler, bunlara karşı çok güçlü ses çıkarılamaması... Bence bugün e, bu kayyum atama e, meselesini bizim temel e, gündemimiz haline getirdi. Çünkü bu ihtimal üzerinde duruyoruz. Olabilir mi, olamaz mı? Yapabilirler mi meselesi. Yani bu olmaz demiyoruz. Dolayısıyla bugüne kadar aslında gelen süreçte böyle bir e, sorumluluğun e, Türkiye genelinde bence bütün yurttaşlara, muhalefete e, ve e, yani iktidar zaten bunu sorumlusu, e, aslında yüklenmesi gerekiyor. Bu birincisi. E, demek ki demokratik e, kurallardan, demokratik kurumlardan taviz verdiğimizde bu herkesin başına gelebilecek bir normal haline dönüşüyor. Şimdi bunun dışında e, İBB'ye kayyum atanır mı? İBB'ye kayyum planı devrede mi? E, bu aslında e, olmayacak bir şey değil. Çünkü Türkiye'de bağımsız yargıdan, bağımsız bir hukuk sürecinden, söz etmek mümkün değil. Alınan her karar siyasi. Haliyle ben iktidarın içindeki birtakım güç çatışmalarının, güç odaklarının veya iktidarın herhangi bir kriz planının devrede olması durumunda böyle bir hamleye kalkışabileceğini düşünüyorum. Bu rasyoneldir ya da değildirin dışında. Çünkü iktidar artık zaten rasyonelliğini kaybetti. Yani bu tarz hamlelerin kendisine ne sonuçlar doğuracağının aslında farkında değil. Haliyle e, muhalefette gördüğü güçlü bir adayın, muhalefette gördüğü güçlü bir kurumun sindirilmesi için iktidar e, çok hızlı bir şekilde krize, kaosa dayalı bir kampanya yürütmeye çalışıyor. E, bu süreçte sen de altına çizdin. E, hem Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan hem Bahçeli'den hem işte bunu ilk ortaya atan Soylu'dan çeşitli açıklamalar geldi. E, bunun karşısında iktidar kanadından... Aslında ne yapmaya çalışıyorsunuz, İmamoğlu'nu güçlendirmeye mi çalışıyorsunuz gibi eleştiriler de geldi. Şamil Tayyar sanıyorum bunlardan, ilk en güçlü yapanlardan biriydi. Dolayısıyla bir anlamda da iktidar içindeki bir çatlağı mı işaret ediyor sorusu var. Bence burada birkaç şeyin önemli olduğunu düşünüyorum. Bir tanesi İBB ile ilgili meselede, İstanbul iktidar için İstanbul'un kaybı bir hınç ve gurur meselesine döndü. İktidar bunu hazmedemiyor. En başından beri dikkat edelim sadece İBB kayyum meselesi değil. Önce Canan Kaftancıoğlu'na ki kendisi İstanbul Büyükşehir Belediye seçimlerinin kazanılmasında arka plandaki aslında en güçlü aktör olarak niteleyebileceğimiz biri. Daha sonra Muğra Kavuncu'ya yönelik bir takım iddialar, operasyonlar hukuki anlamdaki operasyonlar devreye sokuldu. Yani İstanbul'u kazanan ekip e, yıpratılmaya çalıştı. Millet İttifakı'nın İstanbul'u kazanan ekibi yıpratılmaya çalıştı. Ardından da İmamoğlu'na yönelik, İmamoğlu daha güçlü bir adaydı. Şimdi İBB üzerinden, işte o gazsallar üzerinden İBB'ye e, alınan e, bir hamleye girişilebilir. Fakat bu sürecin çok ayrıntılarını bilmiyoruz. E, gazeteciler e, yavaş yavaş bir takım ayrıntılar, operasyonun ayrıntılarını paylaşmaya başladılar. Daha doğrusu e, denetim e, kısmında neler yapılacağını paylaşmaya başladılar. Bu süreci göreceğiz. Ama İmamoğlu'nun yani İBB'ye karşı yürütülen hıç meselesi önemli. İkincisi İstanbul her açıdan çok önemli bir kaynak alanı, muhalefetin kendi gösterdiği bir alan, Türkiye'yi biz böyle yönetiriz dediği bir alan. Haliyle bu alanın e, muhalefette kalması iktidar için çok tehlikeli bulunuyor. E, İstanbul'u kaybettikleri için e, bu kaybın sürekli olarak devam edeceğini düşünüyorlar ve iktidarın çok kullandığı bir şey vardı söylem. Yani İstanbul'u işte, yani bunlar aldı e, siz kazanımlarınızı kaybedeceksiniz ama bugüne kadar İstanbul'da ya, dindar olduğu için e, sosyal yardım kartı elinden alınan ya da hizmet alamayan vatandaş olmadı e, aksine İmamoğlu yurttaşlarla birebir iletişim de kurabilen bir lider e, bunun aslında iletişim stratejisini de iyi yürüten bir lider ve belediye ee, özellikle Covid döneminde e, çok ciddi bir şekilde de sosyal yardım kampanyaları düzenledi. Askıda fatura gibi etkili e, metotlar geliştirdi. Yani bir dayanışma mekanizması da oluşturdu bütün kaynakların dışında. Yani ortada başarılı bir belediyecilik hikayesi var bütün kısıtlamalara rağmen. E, i̇ktidar bunu engellemek istiyor ve son olarak da İmamoğlu. İmamoğlu bütün anketlerde e, Cumhurbaşkanı Erdoğan'a karşı seçimi kazanabilecek ee, seçmende heyecan uyandırabilecek bir lider olarak ön plana çıkıyor. Tüm bu hamleler e, İmamoğlu'nun önünü kesmek için de olabilir. E, ama bir taraftan da tabii iktidar kanadından gelen şey. Yani acaba hakikaten bu e, bütün iddialar İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne yönelik e, yapılan bütün hani kısıtlama e, tedbirleri ya da basında gündeme gelmesi İmamoğlu'nun işine mi yarayacak? iktidarın içinde gerçekten İmamoğlu'nun aday olmasını isteyenler mi var gibi böyle bir, bir takım polemikler de ortaya çıkardı. özellikle burada Soylu'nun bu meseleyi gündeme getirmesi, hani kredi de kaybeden bir bakan son dönemlerde, ona nasıl getirisi olabildi ya da iktidar içindeki kliklere nasıl etkisi olur onu da senden belki duyabiliriz Roj ne dersin? Evet ya bu şimdi İmamoğlu meselesi İmamoğlu, bu İBB kayyum atanması meselesi doğrudan İmamoğlu'yla çok Alakalı bir şey. İmamoğlu'nun adaylığıyla çok alakalı bir şey. Bir oradan başlamak lazım. Çünkü hatırlarsan 2018 seçimlerinin hemen sonrasında Cumhurbaşkanlığı seçimlerinin hemen sonrasında Cumhurbaşkanı Erdoğan İstanbul'la ilgili İstanbul'u alan Türkiye'yi alır ifadesini kullanmıştı. Yani kendi ifadesiydi bu. Sonrasında Canan Kaftancıoğlu İstanbul İl Başkanı iken İstanbul'dan geldiler, İstanbul'dan gidecekler gibi bir ifade kullandı. Şimdi İstanbul bir sembol oldu aslında. Biraz bir İstanbul seçimleri bir sembol e, sembolik bir tartışma yarattı. Bütün Türkiye genelinde bir iktidar e, kavgasında, bir iktidar çatışmasında, olası bir iktidar değişikliği için e, sembolik bir anlamı vardı ve CHP buradan... E, zaferle ayrıldı ve bence asıl önemli şey e, iki, birinci seçimlerin 31 Mart seçimlerinin iptal edilmesiyle beraber e, İmamoğlu'na bir başarı hikayesinde sunuldu. Yani 23 Haziran seçimlerini İmamoğlu'nun kazanması, İmamoğlu'nun e, bir başarı hikayesiyle siyasete e, girmesine sebebiyet verdi. Şimdi bu yeni tartışmalar elbette işte 31 Mart seçimleri sonrasında da iptali sonrasında da AK Parti'de yükselen sesler olduğunu biliyoruz. Yani bu iptal e, seçimlerin iptali meselesi eee İmamoğlu'nu güçlendirir, CHP'yi güçlendirir gibi uyarılar yapılmıştı. Ancak burada iktidarın özellikle karar verici mekanizmalarında e, böyle bir rasyonalite e, ortadan kalktığı için 23 Haziran seçimlerine gitmişlerdi ve kaybetmişlerdi. Şimdi uzunca bir süredir AK Parti'nin ve Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın olağan durumlarda siyaset yapabilme becerisi ortadan kalkmış durumda. Yani durumlar olağanüstüleştirilerek bir şekilde durum yönetilmeye çalışılıyor, idare edilmeye çalışılıyor ve aslında 2019'dan beri de bunun çok başarılı olamadığını görüyoruz. Çünkü darbe sonrası özellikle bu devreye sokuldu ama darbe sonrasında toplumda gerçekten böyle bir hissiyat vardı. Yani bir beka kaygısı vardı, bir güvenlik kaygısı vardı. Olağanüstü bir durum olduğuna dair kaygılar vardı, haklı kaygılar vardı. Ve iktidar bu kaygıları kristalize ederek başarılı oldu bir süre. Ama 2019 yerel seçimlerinden bu yana gördüğümüz şey iktidarın bu politikasının çok işe yaramadığı yönünde. Yani 2019 yerel seçimlerine giderken de iktidarın temel propagandası İmamoğlu'na karşı öncelikli propagandası İmamoğlu'nun işte HDP desteği aldığı yönündeydi. HDP desteği alan bir İmamoğlu var ve bu bu örgütlere bir yardım olarak yansıyacak. Yani hem Ankara'da hem İstanbul'da işte İSPARK'ın bekkellerce işte kontrol edileceğinden Ankara'da sayaçları DHKPC'lerini okuyacağına kadar bir, bir deyim bir dizi anti propaganda yürütüldü ve başarılı olunmadı aslında. Şimdi bugün tekrar bir e, gündem yaratılması var yani e, yaratılan bir gündem var ve o günde, bugün de o gündemin gündemin başındaki ismi, gündemin e, yaratıcısı, propagandacısı görünen kişi e, Süleyman Soylu. E, İçişleri Bakanı Süleyman Soylu o günden bugüne. Ee, bu tür olağanüstü gündemlerle, bu tür güvenlikçi gündemlerle e, gündeme gelip e, seçmen nezdinde, AK Parti kitlesi nezdinde e, itibar kazanmaya çalışıyor. Ama e, bunun bugün e, özellikle Sedat Peker'in iddiaları sonrası Soylu'nun biz hırpalandığını biliyoruz. Ben aslında bu İBB'ye kayyum tartışmasının Süleyman Soylu'nun tekrar sahneye geri dönüşü olarak da okuyorum ve bu geri dönüşünün Devlet Bahçeli tarafından tanzim edildiğini görüyorum. Ee, Devlet Bahçeli aslında Süleyman Soylu'nun yani bir şekilde AK Parti içerisindeki e, Şahin Milliyetçi kanadın e, Devlet Bahçeli'ye MHP'ye yakın görünen e, İçişleri Bakanı'nın e, varlığının e, Devlet Bahçeli tarafından da tanzim edildiği ve bu şekilde e, Süleyman Soylu'nun tekrar siyaset sahnesinde Bahçeli eliyle ...güçlendirildiğini e, okuyorum. Evet aslında... E, ...senin de altını çizdiğin... ...hani bir iktidar içi... E, ...dinamikler de bu süreçte... E, ...etkili. Yani... E, ...benim de gözlemlediğim kadarıyla... E, ...şimdi burada şeyden... ...bahsettin ya hani İstanbul... ...bu İstanbul'dan gelen İstanbul'dan gider mi? E, i̇ktidar içinde aslında böyle bir... ...test süreci e, oluşmuş olacak... ...önümüzdeki süreçte. E, gerçekten İstanbul... Büyükşehir Belediyesi ile İmamoğlu ile olan mücadeledeki e, başarı veya başarısızlık bize belki de önümüzdeki süreçte e, iktidarın hayatta kalıp kalamayacağının da bir e, göstergesi olarak karşımıza çıkacak. E, aslında çok önemli bir şeye değindin e, Roj. Yani şey dedin ya olağan dönemlerde siyaset yapma becerisini kaybetti iktidar. E, bu bence çok doğru bir tespit ve e, hani. Bu nedenle de bir şeyleri öngörmek çok zor oluyor artık Türkiye siyasetinde. Çünkü iktidarın olağan hamleler yapması, bir takım rasyonel ataklarda bulunması artık çok zor. Rasyonel kararlar alması çok zor. Haliyle kendi içerisinde sürekli aslında çarpışan, kendi içerisinde bir takım kavgalar yaşayan ama bunları da topluma yansıtabilen bir iktidar var. Çünkü kontrol mekanizmalarını da yitirdi. Bir taraftan da kriz ve kaos yaratarak, Başarılı olsa da olmasa da bunu en azından algısal anlamda kendi taraf tabanını mobilize etmek için e, kullanan bir iktidar var. Yani e, burada şöyle bir şey ortaya çıkıyor. E, belki iktidarın e, özellikle İstanbul Büyükşehir Belediyesi ile e, imtihanı biraz da e, İmamoğlu'nun e, toplumu çok farklı kesimleriyle diyalog kurabilen bir lider olmasıyla da aslında. E, ...gün yüzüne çıkıyor. Çünkü... ...özellikle biz hani o... E, ...videolarda izliyoruz bizim gözümüze... ...yansıyan. Yani İmamoğlu... E, Adalet ve Kalkınma Partisi seçmenini... ...aslında e, ikna... ...etmeye çalışmıyor. Ona doğruları... ...anlatmaya çalışıyor. E, ve... ...bu popülizmle mücadelede de... ...popülist liderle mücadelede de... E, ...oldukça etkili olan bir... E, ...aslında söylem. Yani... E, ...sadece karşı tarafın... ...seçmenini düşmanlaştırmıyor o seçmenle bir diyalog kurup ona bir şekilde ikna etmeye çalışıyor. İkna etmese bile ya işin doğrusu budur demeye çalışıyor. Halihazırda e, toplumun içinde e, halkın arasında bu diyalogların etkili olduğunu düşünüyorum. E, halka yansıdığı ölçüde de etkili olduğunu düşünüyorum. Öte yandan belediye hizmetlerinin aslında bugün ekonomik kriz bu kadar derinken e, toplumun çok farklı e, kanatlarına aslında e, ulaşabildiğini düşünüyorum. Haliyle İmamoğlu ve İBB özellikle iktidarın hedefinde olacaktır bu süreçte ve bu çalışmalar aslında devam edecektir. Aslında iktidarın yani İmamoğlu'nun bu kapasitesi biraz iktidarı tehdit eden de bir unsur. Dolayısıyla son dönemlerdeki anketlere de baktığımızda roş Adalet ve Kalkınma Partisi'nden memnun olmayan Dindar seçmenin e, karars e, kararsızlara geçtiği ama muhalefete geçemediğini görüyoruz. E, ben biraz şeyi merak ediyorum. Yani hakikaten e, bu dindar seçmeni e, mobilize edecek bir aday mıdır? şey e, İmamoğlu. Özellikle belediyenin çalışmaları bu açıdan mı etkili? Neden bir tehdit oluşturuyor? Ve AKP içerisindeki o tartışmalarda aslında e, İmamoğlu'nun yeri ne olabilir? Senin Buna dair yorumun ne? Çünkü gerçekten bu tarz bir baskı aynen İstanbul seçimlerinde olduğu gibi sen de bahsettin. İktidarın aslında bir anlamda tehdit olarak karşısında daha mağdur bir aday yaratmak olarak ortaya çıkabilir. Öte yandan Türkiye'de her şey çok siyasi ve hızlı işlediği için bir yargı süreciyle İmamoğlu'nun seçime girmesinde aslında önü kesilebilir. Yani böyle bir takım ihtimaller var önümüzde, bir takım tartışmalar var. Sen ne diyorsun? Yani hem dindar seçmeni ele geç, dindar seçmenin diğer tarafa geçmesini engellemek, muhalefete geçmesini engellemek için bir hamle olabilir mi muhalefetin aktörlerine yönelik bu iddialar? Hem de iktidarın kendi içerisindeki tartışmalar tam olarak bu seçmen profili üzerinde nereye oturuyor? Sen ne dersin? Evet. ya şimdi bu başta söyledik ya Cumhurbaşkanı Erdoğan ifadesi vardı. İstanbul'da İstanbul'u alan Türkiye'yi alır. Canan Kaftancıoğlu'nun söylediği e, İstanbul'dan geldiler İstanbul'dan gidecekler. Bir üçüncü spot cümle kullanmak gerekirse yine İstanbul üzerinden e, İstanbul büyük bir e, şey küçük bir Türkiye. Yani e, Türkiye'nin e, küçük bir e, yansıması e, ve e, seçmen bazında da çok benzeşen bir yer. Yani burada Karadenizli seçmenler var Kürt seçmenler var, muhafazakar seçmenler var. E, Laik e, seküler seçmenler var, merkez sağ seçmenler var. Yani Türkiye'deki bütün seçmen gruplarının aynı zamanda neredeyse e, Türkiye geneline yakın şekilde e, zemininin olduğu bir yerden bahsediyoruz. Bir şehirden bahsediyoruz. Şimdi İmamoğlu burada e, özellikle 23 Haziran seçimlerinde e, gördüğümüz şey e, AK Parti'nin kalelerinde de birinci oldu. Yani e, Fatih'te. Üsküdar'da aldığı oylar, Başakşehir'de aldığı oylar, Sancaktepe'de öne geçmesi, yani AK Parti'nin geçmişten bugüne domine ettiği yerlerde, milli görüş geleneğinin 94'ten bu yana sürekli kazandığı yerlerde de seçimleri kazandı ve bu oyları kimden aldı? AK Partili seçmenlerden aldı. Yani sadece HDP'li seçmenlerin oy vermesiyle millet İttifakı'nın destekçilerinin millet İttifakı'nın üyesi partilerin oy vermesiyle açıklanabilecek bir durum değil bu. İmamoğlu aslında İstanbul'da e, Cumhuriyet Halk Partili bir adayın e, tabi kendisinin özgün koşulları vardı İmamoğlu'nun e, işte Karadenizli, merkez sağdan gelen bir ailenin çocuğu e, bir şekilde Kur'an e, Kur'an da okuyabilen e, diğer taraftan işte CHP'de teşkilatçılık yapmış, CHP teşkilat CHP ilçe başkanlığı yapmış, CHP ilçe belediye başkanlığı yapmış bir ismin. Bu rahatsızlıkları işte diğer taraftan ittifakların gücünü arkasına alarak seçimleri kazandığını, AK Partili seçmenlerden, muhafazakar seçmenlerden de oy alabildiğini gördük. Yani bu durum, bu durum İstanbul geneline de yansıyabilir. Şimdi İmamoğlu'nun Dönem dönem Türkiye genelinde bazı gezilerine rastlıyoruz. İşte Kayseri'de olduğu gibi, Antep'te, Adıyaman'da olduğu gibi, Kayseri'de olduğu gibi. Bu yerlere yaptığı gezilerde, Diyarbakır'da da aynı şekilde çok yoğun bir kamuoyu ilgisi, halk ilgisinin olduğunu görüyoruz. Yani burada İstanbul'un dışına çıkmış bir ünü olan belediye başkanından ziyade Türkiye geneline de siyaset yapan... Türkiye genelinde de bir karşılık bulan bir siyasetçiden bahsediyoruz. Hatta bir belediye başkanından öte artık Türkiye kamuoyunda bir siyasetçi figürü ve sokağın doğal cumhurbaşkanı adaylarından birisi. Tabii ki iktidar bundan çekiniyor, ürküyor. İstanbul'daki seçimlerin Türkiye geneline yansımasından korkuyor. Yıldızını belki daha erkenden söndürmeye çalışıyor ve bence risk de alıyor bir yerde hatta bir yerde değil büyük oranda riskli alıyor. Ama Tayyip Erdoğan'ın dönem dönem aldığı riskler bunlar aynı zamanda. Yani yapabildiği işler ve sonrasında nasıl bir tepki verileceği, muhalefetin oyunu nasıl kurgulayacağı bence burada belirleyici olacak. Sadece mağduriyet yeterli olmuyor. Yani daha önce bunu HDP'li vekillerin dokunulmazlığının kaldırılmasında Demirtaş'ın tutuklanması olaylarında da gördük. Doğru bir kurgu da gerekiyor muhalefet açısından yoksa tek başına mağduriyet yeterli olmayabilir. Son olarak şeyle kapatayım yani Devlet Bahçeli'nin bu İBB'ye kayyum atanması tartışmasında hem Bülent Arınç'a hem de Numan Kurtulmuş'a özellikle Numan Kurtulmuş'a çünkü Numan Kurtulmuş hali hazırda AK Parti'nin ikinci adamı sıfatında görülüyor, rolünde görülüyor verdiği ayar AK Parti içini de tanzim etme yönünde bir şey ve Cumhur İttifakı'nı daha da güvenlikleştirme güvenlikçi bir politikaya sevk etme arzusunu gösteriyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan buna teslim mi olacak yoksa bazı frenleri mi devreye girecek? Burada Bahçeli-Soylu dinamiği mi daha etkili olacak yoksa Bülent Arınç, Numan Kurtulmuş gibi AK Parti içerisinde zaman zaman fren özellikleriyle ortaya çıkan, Erdoğan'ı dizginleyebilen isimlerin uyarıları mı öne çıkacak beraber göreceğiz. Ama benim bugünden gördüğüm şey Cumhur İttifakı'nın çok uzun zamandan beri Soylu ve Bahçeli'nin hem şekli olarak hem zihni olarak yönetmeye başladığı bu isimlerin ise etkisizleşmeye doğru gittiği yönünde diye düşünüyorum. Sen bir şey aktarmak ister misin? Bu AK Partisi içinin Bahçeli tarafından tanzim edilmesi ya da bu İBB'ye kayyum atanması meselesi yalnızca büyük oranda burası üzerinden de okunabilir Aslında Cumhur İttifakı'nı belki tartışmak için bir program ayırabiliriz. Ama çok kısa şöyle cevaplayayım. Türkiye'deki mevcut rejim artık bir kere Adalet ve Kalkınma Partisi'ni bir parti olarak ortadan kaldırdı. Rejimin içerisinde Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın sözü ve ona sadık olan insanlar var. Dolayısıyla rejim tamamen sadakati yönetmeye dönüşmüş durumda. Kimler sadık, kimler değil. Ve bu tarz yönetimlerde, işte sultanistik rejimler dediğimiz rejimlerin karakterini göstermeye başlayan bu rejimlerde Personeli yönetmek için, yani kendisiyle birlikte çalışan insanları yönetmek için lider birkaç şey uygular. Bunlardan bir tanesi mesela suç ortaklığıdır. Yani örnek verelim, işte ihalelere ortak olmak ya da e, hukuka uygun olmayan kararlara imza atmak gibi e, suç ortaklığıdır. Yani iktidar kaybettiğinde siz de belli oranda adaletsizliğe imza attığınız için kaybedeceğinizi düşünürsünüz. Öte yandan e, bağımlılık vardır. Yani bütün anlamda iktidara bağımlı olduğunuzu düşünürsünüz iktidarın belli kaynaklarını alırsınız veya pozisyonunuz tamamen o iktidarla aslında ilişkilidir. Çünkü liyakateniz yoktur. Sadakat ölçütünde atanmışsınızdır. Örnek verelim. Diyelim Boğaziçi Üniversitesi'ne atanmışsınız. iktidar gittiğinde aslında koltuğunuzu kaybedeceğinizi düşünüyorsunuz. Dolayısıyla siz o iktidara bağımlı olursunuz. Ya da ayrıştırma vardır. Ayrıştırma da aslında Bizim bazen güç odakları olarak gördüğümüz yani ayrışmalar olarak gördüğümüz iktidarın içindeki bir şeydir. Ama bazen de lider bunları bilerek yapar. E, i̇ktidarın kendi içerisinde ayrı güç odakları oluşması e, liderin bazen aleyhinedir, e, lehinedir. Çünkü e, o güç odaklarının birbiriyle çatışması hem birbirlerini zayıflatır hem de liderin e, onları birbirine karşı kullanmasını sağlar. Çünkü tabi e, bunlar ne ölçüde çalışıyor bu, bunları tek tek değerlendirmek lazım ama son dönemde bence iki şey önemli. Bir, iktidarın gemisi batıyor. Bir gemiden kendini atmak isteyenler var. İki, bu geminin yol almasını isteyenler ama gemide yol alırken e, dümeni çevirmek isteyenler, ağırlığının artmasını isteyenler var. Bahçeli ve Soylu bence bu ekipten biri. E, haliyle biz e, daha çok güç çatışması göreceğiz bu süreçte. Bunlar daha çok kamuoyuna yansıyacak. Çünkü artık ortada sallanan bir iktidar var, ama bir taraftan da dediğim gibi bu iktidarın zaten bir özelliği bu. Ortada parti istişare olmadığı için bu tarz atışmaların ortaya çıktığı bir özellik. Çünkü bireyler bu atışmalar üzerinden aslında kendilerini var ediyorlar diyerek ben de son noktayı koymuş olayım. Teşekkürler Seren. Bu hafta farklı açık programının sonuna geldik. Herkese iyi akşamlar. Türkiye'nin sivil, bağımsız, özgür ve çoğulcu bir medya ortamına ihtiyacı var. Megascope 20 Ağustos 2015'te bu ihtiyacı karşılamak üzere yola çıktı ama yolumuz uzun. Bu yolculukta bize Patreon veya YouTube'un katıl butonu üzerinden katkıda bulunabilirsiniz. Destek verin, sizinle güçlenelim.